Akçakale İstasyon Caddesi üzerinde bulunan Gündoğdu Sokak'ta bir eve isabet etti. Evin girişinde bir kadın parçalanmış şekilde bir cesedini gördüm. İçeride kaç kişi çoluk çocuğun olduğu da söyleniyor. Şu an halk bayağı gergin bir durumda. Polis sayısının burada yetersiz olduğunu görüyoruz. Şanlıurfa'dan takviye kuvvet geleceğini öğrendik şu an. İlçede gerginlik halen devam ediyor. Yaralılar işte dediğim gibi hastaneye kaldırıldı. Gelişmeleri takip ediyoruz. Yaklaşık 15 günden beridir Esad'a bağlı rejim askerleriyle birlikte Özgür Suriye Ordusu'nun çatışmaları devam etmekte Şanlıurfa'nın Akçakale ilçesine karşı. Şimdi biraz önce Suriye Tarabyat'tan gelen bir top mermisi İstasyon Caddesi'nde bulunan bir eve isabet etti. Top mermisinin düşmesiyle birlikte çok sayıda vatandaş yaralandı. Ölülerin olduğunu gördük. Ortalık mahşer gününü aratmayacak şekilde karmakarışık bir durumda şu an. Polis de vardı işlerinde. Polis yaralı olduğunu gördüm. Sivil vatandaşların öldüğünü gördüm. Şu an olay yerinde geniş çaplı bir inceleme yapılıyor. Ortalık bayağı karışık, gergin vatandaşlar, işte vatandaşlar ile polis arasında bayağı çatışmalar yaşanıyor. Özellikle 15 günden beri devam eden bu çatışmalardan dolayı işte halkın sürekli tedirgin olduğunu, yetkililerin bir önlem almadığını, işte Suriye'nin ateşi bizi de yaktı diye polislerle vatandaşlar arasında ciddi anlamda tartışmalar yaşanıyor.